Hepinize merhabalar. Bugün sizlere haşlanmış yumurta deneyi yapacağım. Öncelikle malzemeleri sayarak başlayacağım. Bu şekilde bir cam şişe, haşlanmış ve kabuğu soyulmuş yumurta ve e, cam şişenin içine ateş yakabilmek için bu şekilde küçük kağıtlar, onu tutuşturabilmek için de böyle bükülmüş bir kağıt ve bir de kibrit. Öncelikle ateşi yakmadan önce yumurtanın geçip geçmediğini göstermek istiyorum. Ne kadar baskı uygulasam da geçmiyor, girmiyor içine. Şimdi e, bu küçük kağıtları şişenin içine koyacağım. Ardından da e, bu kağıdımı yakacağım ve şişenin içindeki kağıtları tutuşturacağım. Şu şekilde birazcık fazla tutuyorum ki iyice yansın. Sonra da içine atıyorum. Aynı şekilde şey de atıyorum. O birazcık tutuştuktan sonra hemen yumurtayı kapatıyorum ve direktmen iniyor. Bu şekilde yumurta geçmiş oluyor.